Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun.
Güle güle.
Eyvallah. Ah.
Hayrola?
Dün gece fazla kaçırmışım hala. Gelin şurada kahvede bir ayran içelim hala.
İçelim oğlum. Şuraya gelmişken bir de Osman'ın mezarına uğrayalım.
Uğrayalım halam.
Ha Nur abi.
Konuşma lan benimle.
Olmuyor ama böyle küslük Nur abi. Bak bak başkan bile anladı.
Anlasın. Bilmiyor mu herkesin ne mal olduğunu? Labali olma fazla. Bundan sonra böyle resmi.
Tamam kendi aramızda resmi olalım da Nur abi başkalarının yanında acayip kaçıyor. Yani bizim de bir itibarımız falan var.
Ay senin itibarına. Ulan hemen şımarma. O kadarcık da konuşuyorsam şu çocuğun hatırı için konuşuyorum seninle.
Vallahi ben de onun için. Konuşma ulan. Açmayacaksın ağzını. Kabahatinle otur.
Heh. Bok herif.
Oo maşallah maşallah. Sünnet mi olacak delikanlı?
Buyurun.
Olacak inşallah. Öp bakayım Hızır amcanın elini.
Bırak gitsin bırak.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Geç hala. Dört tane ayran ver bize.
Hoş geldin hala, nasılsın?
Nasıl olalım be Hakkı, yaşlandık.
İyisin, iyisin maşallah.
Sen de mi buradasın? Kuma yatmıyor musun artık?
Romatizmalarım azdı be hala. Her tarafım ağrıyor, yatamıyorum gari.
Ben de, ben de öyle.
Torun da büyümüş maşallah. Zamanı gelmiş artık.
Aman ha Hakkı. Öyle kesmek mesmek lafı yok. Korkuyor çocuk.
Buyurun efendim.
Buz gibiymiş ayran, sağ ol.
Afiyet olsun.
Benim oğlum da içecek şimdi köpüklü köpüklü. Gel gel. Dayısı ısmarlıyor. <laughs> Şimdi ben ne diyorum biliyor musun Nur abi?
Sana konuşmayacaksın demedik mi lan? İç ayranını. Bozum olma köylümüzün yanında.
Adam daha şimdi söyledi ulan. Ne yüzsüz şeysin sen de. Tövbe.
Hı? Ana! Telefon çalıyor Nur abi.
Duydum.
Ki, ki kim acaba?
Alo. Ha Lale sen misin? Ne oldu hayrola?
Ne olmuş Nur abi?
Ha onu unuttum ben. Tamam tamam geliriz on beş dakikaya kadar. Vakti varsa beklesin. Kusura bakmasın canım. Hadi. Çüz.
Ne diyor oğlum?
Menekşe hemşire gelmiş hala, beni bekliyor.
Oy, o muymuş? Ben de kötü bir haber sandım.
Ne oldu? Çok korktum bakıyorum. Kulağın telefonlarda var yine sende bir şey ha?
Yok Nuri abi, ne olacak artık? Eh.
Vardır vardır. Duyarız yakında. Hala, hadi için şu ayranınızı da gidelim. Ben de bir su dökeyim şurada. Sıkıştım.
Hadi Nuri abi. Şunu görüyor musun hanım? Küçücük bir şey ama dünyayla konuşuyor.
Kurcalamasana ulan. Adamın telefonunu bozacaksın şimdi.
Kurcalamıyorum ama bakayım hele.
Koy yerine hadi koy.
Akşam iyiymişsiniz, gözümüz yok.
İyiydik vallahi. Yemekler de güzeldi. Izgaralar, tatlılar, envai çeşit.
Ah yenge. Sabahtan beri öyle bir anlatıyorsun ki vallahi ağzım sulandı.
Canın mı?
Baklava da var mıydı?
Canın mı çekti kız?
Çekti vallahi. Ne severim şu baklavayı fıstıklı.
Hayrola Nesrin, hamile misin yoksa kız?
Yok canım, ne hamilesi. İki aydır suratını gördüğüm yok kocamın. Suratı bassın.
Yine olmuş bir şeyler ha?
Hmm, oldu. Olmadığı gün yok ki. Sen kimden duydun?
İmdat söyledi.
O imdatın da başka işi yok. Kimsenin kulağına gitmesin Allah aşkına.
Yok canım, benden laf çıkmaz.
Yani o bakımdan da iyi oldu. Nurim derdini unuttu biraz. Ay herkes göbek atıp oynadı. Şu koskoca paşa bile kalktı.
Boşanıyormuş o da karısından galiba.
Ben de öyle duydum.
Aa, benim niye haberim yok?
Canım biz kendi derdimizle uğraşmaktan başkalarına bakamıyoruz ki.
Güzeller nasıldı güzeller, sen onu söyle asıl.
Aman, güzeller de güzel olsa bari.
Herkes öyle diyor vallahi. Oradan buradan toplamışlar.
Aman ne azgın şeyler öyle ayol. Şapur şupur öpüyorlar jüridekileri. Hiç utanma arlanma kalmamış.
Evet.
Paşa kalkamadım.
Kalkamaz Ümran, çok içti.
Barışmakla iyi ettin Güzide.
Bilmiyorum artık.
İyi canım, iyi oldu. Adam neden o kadar oynadı sanıyorsun?
Neşesinden herhalde.
Tabii uçtu uçtu. Çok seviyor seni.
<laughs>
Günaydın.
Ha, küçük cadı geliyor.
Kolay gelsin, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Eh, fena sayılmaz. Babam yok mu?
Uyuyor, kalkamadı.
Uyuyor mu? Hasta falan olmasın sakın. Baktınız mı?
Baktık efendim. Hasta falan değil. İçkiyi fazla kaçırdı dün gece ondan.
Eyvah, sıkıntıdan içmiştir. Bilmez miyim ben babamı?
Hayır küçük hanım, düşündüğünüz gibi değil. Tersine çok neşeliydi dün gece, oynadı, dans etti.
Neyse efendim, babamın çantasını şuraya bırakıyorum. Size mutluluklar.
Teşekkür ederim küçük hanım.
Geldiğimi söylersiniz herhalde.
Tabii.
Öpüyorum onu.
Onu da söylerim küçük hanım.
Patla inşallah yılan. Küçük hanım, küçük hanım.
Hmm.
Barışmanızdan hiç memnun kalmadı küçük hanım.
Hiç ısınamadım şu kıza, bilmiş bilmiş konuşuyor.
İnşallah bir daha hiç küsmezler. Çok şükür Meliha. Şunlar iyi ki barıştı.
İyi ki Bedri. Başımızdan büyük bir yük kalktı vallahi. Çekemiyorum artık, ayıp değil ya.
Ayıplayan ayıplasın Meliha. Vallahi bunca yıldır evliyiz. Seni hiç öyle dün geceki gibi görmemiştim.
Dayanamıyorum Bedri, aklımı oynatacak gibi oluyor.
Vah canım vah vah. Neyse gitti gitti.
Aha, anneciğim aşk olsun. Hani ben ayıklayacaktım onları?
Bitti kızım bitti, sağ ol.
Ne yaptın kızım, gördün mü babanı?
Yok canım, uyuyor.
Uyuyor mu?
İçmiş tabii dün gece rakıları. Kadın da yılan gibi bana laf sokuşturuyor. Hasta falan olmasın diyorum. Hiçbir şeyi yok küçük hanım. Savaş!
Efendim?
Gitmiyor muyuz denize?
Gidelim.
Kalk o zaman. Anneciğim lütfen yemek problem olmasın. Biz bir dalıp çıkıyoruz. Her şeyi ben yapıyorum, tamam mı?
Tamam kızım tamam, keyfinize bakın. Kolayı var. Kırarız iki yumurta.
Bana mı bir şey söylüyor Yeter Hanım?
Rol istiyor Melih Bey, rol.
Hadi bakayım, rahatsız etme misafirlerimizi, çekil. Yavru gönder şunu.
Kafa şişirme hemşerim, yürü hadi yürü. Konuşma fazla bak, dayak yersin ha. Geldiler Harun Bey.
Yol açın.
Merhaba.
Yahu nerede kaldınız?
Ay aşk olsun başkanım, bir de soruyor. E, otelde bekliyoruz yavrum sizi.
Yapma ya, öyle mi konuşmuştuk? <laughs> Biz de burada bekliyoruz sizi. <laughs>
Akşamdan kalmasın kafir, akşamdan. <laughs> Kızlar hadi bakayım, e, tam bir disiplin içinde, hadi yürü. Hadi bak, hadi. Hmm, hadi.
Welcome on board my beautiful girl.
Hoş, Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kraliçem. Nasılsın görüşmeyeli? Öpüyorum.
Gel canım gel.
Bir dakika, siz davetli misiniz?
Aa Bekir, sen de mi geldin tatlı çocuk? Gel bakayım.
Hı?
Sen karışma.
Ne bileyim, davetli herhalde.
Buyurun çocuklar, yat sizin. Eviniz gibi seni serbest rahatınıza bakın. Anlat.
Mister Sheriff would like you to be comfortable in your home.
Be, Be, Bekir, Be, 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 aa, nerede bu çocuk? Be, Bekir, Bekir.
Evet, hareket edebiliriz artık. Yeter hanım. Bir eksiğimiz kalmadı inşallah.
Yok bir eksiğimiz Harun Bey.
Hadi kaldır.
Harun Bey! Harun Bey! Harun Bey! Harun Bey, bir dakika.
Bir dakika, davetli misiniz?
bir dakika. Tabii canım. Harun Bey davet etti, sorabilirsiniz. Harun Bey!
Buraya da geldi. Unutmamış başımın belası. <laughs> Hoş geldin ortak.
Az kalsın kaçırıyordum. Gidiyor muydunuz?
Aa, seni bırakıp gider miyiz ortak? İndir.
Ha, sağ olun.
Sana bundan kurtuluş yok Harun Bey.
Seni dans kralı çapkın seni. Dün gece neler yaptın öyle ha? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.